Dilimizin Zenginlikleri Projesi iki E sınıfı üç oğlan masalını canlandıracak. Kolay gelsin, başarılar çocuklar. Bir varmış, bir yokmuş. Yokmuşluğun varlığında, varlığın darlığında bizim hindi asmaya bindi derken asmadan indi. Altı ayla bir güz durmadan gitti. Dağları, yolları, ovaları sel gibi geçti. Bir karı koca ve üç oğlana denk geldi. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bu karı koca ve üç oğlan kendi hallerinde sessiz sakin yaşayan, hiç kimseyi tanımayan, çevreyi bilmeyen bir aileymiş. Gün gelmiş, böyle ömür sürülmez demişler. Karı koca ve üç oğlan yola koyulmuşlar. Yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler, altı ay bir güz gitmişler. Neden sonra bir dağın başında şırıl şırıl akan bir dereye varmışlar. Su içelim demiş oğlanlardan biri ve dereye düşmüş, yuvarlanmış. Diğer oğlanlar onu kurtarayım derken o da onlar da dereye düşüp yuvarlanmışlar. Kadınla adam şaşırmışlar ne yapacaklarını. Kadınla adam şaşırmışlar ne yapacaklarını. Ah vah etmişler. Kurtaramamışlar çocuklarını. Dere kenarında bu olayı gören kurt ve ayı varmış. Kadın ağlayıp dövünürken bir dev tutmuş onu kolundan ve götürmüş kendi mağarasına. Adam bağırmış, çağırmış ama karısını da kurtaramamış. Kalmış bir başına ortalıkta. Adam bir köye varıp muhtar olmuş. Koltuğuna oturmuş. Dereye düşen oğlanlar, dereye düşen oğlanlar tutunmuşlar bir ağacın köküne. Bir çoban onları kurtarmış derenin içinden.
Üç oğlan evlerinden çok uzakta birbirlerine dayanarak, birbirlerine yardım ederek yaşamışlar yıllar yılı. Genç delikanlı olmuşlar. Askere gitmişler. Askerden dönünce şehre inmişler. Ana ve babalarına kavuşmak için hep ümit etmişler. Çocuklar anne der ağlar, baba da hanımım der ağlarmış. Ah ettikçe dağlar inler, vah ettikçe gökler gürler. Dağlar ateş olup yanarmış. Baba kapıları çalmış, nafile. Hiç kimse yardım etmemiş. Feryat figan etmiş, hiç kimse duymamış. Var varanın, sür sürenin demiş, keyfine bakmaya başlamış. Ama eşini ve çocuklarını hiç unutmamış. Çok güzel bir köşk yaptırmış. Eşini ve oğlunu bulacak olanlara bu köşkü hediye edecekmiş. Devin yerini anlatmış, olayı anlatmış. Köylüler bu olayı duymuşlar, yardım etmek istemişler. Oğlanı ve anayı aramışlar. Ama nafile, hiç kimse bulamamışlar. Bu altından kapıları, zümrütten pacaları, bacası olan evi almak istemişler. Sahip olmak istemişler ama oğlanı ve anayı bulamamışlar. Üç oğlan babalarının bu anlattıklarını duymuşlar ve babalarının yanına gitmişler. Babalarından devin yerini iyice öğrenmişler ve hazırlıklara başlamışlar. Ve atlarına binmişler, kılıçlarını ellerine almışlar ve gitmişler mağaraya, devin yaşadığı mağaraya. Üç oğlan mağaraya gidince orada kurt, ayı ve çoban üç oğlana yardım etmiş. Ve anayı almışlar devin elinden.
Sevgili öğrenciler, lütfen yüksek sesle konuşmayınız ve koridorlarda koşmayınız.
Üç oğlan ve ana köylerine gitmişler. Babanın yanına varmışlar.
Baba bu duruma çok şaşırmış, çok da sevinmiş. Çok mutlu olmuşlar. Çok mutlu olmuşlar. Birbirlerine sarılmışlar. Sırça köşklü evlerinde mutlu mesut yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Üçünden de birbirinden güzel üç kız çıkmış. Biri nar tanesi, nur tanesi, diğeri ay yüzlü. Bir diğeri yay kaşlı tatlı gülüşlü üç kızmış. Üçünü de üç kardeş almış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. İki E sınıfı Üç Oğlan masalını canlandırdı. Evet, iki E sınıfına teşekkür ediyoruz. Teşekkürler çocuklar. El sallayın.